Bedelini öde. Ses etme gönül, pes etme gönül, ah. Zamanla geçer, dert etme gönül. Pes etme gönül, ses etme gönül, ah. Zamanla geçer, dert etme gönül. Merhaba şarkı adımım. Melek Mosso, Yalnızlık Gece, Gece, Yalnız Gece.
Ya senden vazgeçip yalnız kalmalı, ya da sır gibi seni yaşamalı.
Aşkım Doğan, teşekkür ederim canım.
Bu derde derman yok, nafile.
Glossları çıkaracağız inşallah. Çıkaracağız zaten, inanın uğraşıyorum arkadaşlar. Yani uğraştırıcı bir süreç maalesef.
Sen istedin bunları, sakın ağlama, suç sende, suç sevende. Ağlama, gönlüm ağlama, sen yaptın hataları, bedelini öde. Pes etme gönül, ses etme gönül, ah.
Zamanla geçer, dert etme gönül. Evet, açtım, nereden anladınız? Çok mu belli oluyor?
Pes etme gönül, ses etme gönül, ah.
Saçımla aynı renk yaptım.
Zamanla geçer, dert etme.
Evet, çil çok seviyorum. Ben de yaptıracağım, çil yapacağım. Makyajlarıma çil dahil edeceğim artık. Dörüş yatıyor, bayılıyor çocuk. Ne yapsın sıcakta vallahi. Dur klimayı açayım.
Kar hazır inmeye saçlarıma, beklemedim ki.
Ee, boya ve açıcı. Oksidan.
Geçsin ömrümün yaz baharı, istemedim ki, istemedim.
Gençliğimin gül bahçesinde aldı telaş beni ellerine. Sen bırakma beni, Kalbimin gerçeği, düştüm aşkının ayağına. Durma, durmaz geceler, durma, durmaz çileler, durma, dursun yüreğim, sana binlerce kez öleceğim.
Bozulur yasaklar, kurallar, sevişmek
Bağışlanmaz, affetme beni. İçimde korku, heyecan, aşkınla başım dönerken vursalar ölemem. Vallahi rastgele çalıyor, ben açmıyorum. Evet, çok güzel size ne.
Gençliğimin gül bahçesinde aldı telaş beni ellerine. Sen bırakma beni, kalbimin gerçeği. Düştüm aşkının ayağına. Durma, durmaz geceler, durma, durmaz çileler,
Ay teşekkür ederim. Bir tanelerim. İyiyim zaten. İyi de olacağız hep beraber inşallah.
sana binlerce kez öleceğim.
<clears throat> Bozulur yasaklar, kurallar, sevişmek bağışlanmaz. Affetme beni. İçimde korku, heyecan, aşkınla. Ay, Ceyzosun üzülüyor. Kız bir şey üzülmedim. Bir şey yazmadılar. İyi, iyi olmam, ya iyi o,
Bozulur yasaklar, kurallar, sevişmek bağışlanmaz, affetme beni.
temenni etmişler. Ne var ki bunda? Ee, İsmail İ K olabilir tabii ki. Neden olmasın? Tabii ki özledim. Kikiloşumu çok özledim ya. Benim bebeğim ya. Nasıl güzel bir şey. Gözüm görmüyor. Böyle bakıyorum. Miyobum da ben görmüyorum. Birazcık. Birazcık.
Küçük cicim, küçük civcivim, güzel kızım, dünyam benim. Bunun adı aşksa eğer, bu aşk ya öyle miydi? Bu kalp yalnızca sana dayanmış.
Ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlık dibinde sen güller açardın. Bitmezsin dilimde, birkaç kez düştüm de.
Laura ne yapsın, bayılıyor çocuk ya.
Ellerini uzattın. Ben zaten hep tek başımaydım. Yalnızlık dibinde sen güller açardın. Bitmezsin dilimde, birkaç kez düştüm de. Söyle ne zaman ellerini uzattın.
Hayır değil arkadaşlar ya. Niye? İyiyim, teşekkür ederim. Yazıları okuyorum. Ben de hiç sevmem. Yazcı bir insan değilim. Ben kış, yani geçiş mevsimi seviyorum. Çok kış da sevmem. Ama geçiş mevsimi güzeldir.
Ne de zor gelir anlatmak,
Ee, bu şarkı Semi Cenk, Semi Cenk biliyor. <laughs> Tek başıma değil bir şarkısı yani.
Hayra yorduk diyelim mi? Sil baştan sevelim mi? Yine görmezden gelelim, nefes aldım mı bilemedim.
Ay.
Hayra yorduk diyelim mi? Sil baştan sevelim mi? Yine görmezden gelelim, nefes aldık mı bilemedim. Üzerine yıkılır bir bir, geçmişten gelir.
Evet ya.
Bak karşında şimdi kül olmuş izleri.
Sürekli uykum var. Çok saçma ama böyle halsizlik var. Hasta olacağım herhalde, anlamadım.
Gözü görmedi kimseyi, önemi yok ki bir şeyin en baştan beri.
Ben nerelimiş?
Ben zaten hep tek başımaydım.
Ankara.
Yalnızlık dibinde sen güller açardın. Bitmezsin dilimde, birkaç kez düştüm de. Söyle ne zaman
Bahar, teşekkür ederim aşkım yani. Ay favori şarkısı diye ayıramam ben, biliyor musunuz? Her şarkı benim bebeğim yani, birden fazla sevdiğim şarkı var.
Söyle ne zaman ellerini uzattın?
Ben de sizi çok seviyorum. <laughs> Hayır, Bahar yok bugün. Ne zaman Bahar? Şimdi bugün müydü? E ben az önce açtım, yoktu kanalda. O acı ödeyicilir. Kız hangi kanalda oluyordu? Ana ben yanlış kanala bakmışım ya kız. Allah beni kahretmesin. Ne salağım ya. Hep YouTube'dan izlediğim için. İzleyemedim artık ya. Neyse onu şimdi başlamayayım. Ortadan girersem sevmem. Bugün dediğiniz şu an zaten vardır, sonuna geliyordur hatta artık diye düşünüyorum.
Hiç pişman değilim senin olmaktan. Senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan. Beni kırmandan. Bir an bıkmadım savaşmaktan.
Prens mi? O ne?
Bir adım daha atmaktan.
Prens. O Kızılcık Şerbeti izledim arkadaşlar ya finalini.
Geri gelmek istemem. Vallahi
Ay o neydi öyle ya?
Dünyası.
Güneşi dolduracak,
Prens çok komik. Allah Allah.
dünyamı dolduracak bir sevgi
Ay evet, o Fatih'e müstahak. Hiç üzülmüyorum.
Eğer benimle evlenirseniz bu dünyanın en mesut insanı.
O aileye komple müstahak yani.
Hayatta her şey mümkün aslında ya. Benim içimde böyle bir umut var.
Ama bence ne olacak biliyor musunuz? O Görkem ölmeyecek. Görkem ölmeyecek, uyanacak, sonra diyecek ki Fatih beni attı. Kendi attı ya. Fatih beni attı diyecek.
Sandık Kokusu sezon finaliyle yarın Show T V'de.
Sonra Fatih'in burnu affedersiniz şeyden kurtulamayacak. Ailenin içinden geçecek. Hatta belki kötürüm olacak.
Live'le devam ediyor.
Ailenin içinden geçecek. Ben öyle düşünüyorum. Başladı Bahar.
Bahar, neredesin sen?
Şu Evren ne güzel bir insan ya.
Bir anda çektin gittin öyle.
Herkes hayatına Evren gibi biri lazım.
Yatışını da yapmışsın.
Ne yapayım?
Ne iyi bir adam.
Başka şans mı bıraktınız bana? İkinizin de konuşmasından kendi sesimi duyamadım.
Tamam haklısın, özür dilerim.
Bahar da her e, erkeğin hayatında olması gereken bir kadın bence.
Çocukça bir yaptığım şey. Ya ben kendi adıma özür dilerim ama her şey senin sağlığın için biliyorsun değil mi?
Yani çok iyi bir kadın, bilmiyorum.
Tamam yani tamam biliyorum da.
Çok duygulandım şu an Bahar.
Ya ikiniz de karşıma dikilmişsiniz. Doğru bildiğinizi sırf siz öyle düşünüyorsunuz diye bana dayatmaya çalışıyorsunuz.
Tamam ama bir harekete geçmemiz lazım. Değil mi?
Tamam evet biliyorum, ben de farkındayım bunun.
Allah yarabbim ya Resulallah.
Ama yani ben sadece kendime donör seçmiyorum burada.
Ay.
Bundan sonraki hayatımı nasıl yaşayacağımı, kime, kime minnet borcu altına girip girmeyeceğime de karar vermeye çalışıyorum.
Birazcık ya, birazcık tek başıma kalıp düşünmeye hakkım yok mu benim?
Var. Tamam, tek başına kaldın işte. Düşünmüşsündür. Vaktimiz kısıtlı, vaktimiz sınırlı. Ya en azından bir karar verebildin mi diye sormam hatta uzunca soru bu şu an.
Kapatıyorum ben, Bahar'ı izleyeceğim.
Bora verdi bunu. Arkasına da yazı yazmış.
Hadi siz de izleyin bari.
Delil olarak değil, anı olarak sakla. Kendine şans ver.